Allah kimleri sevmez? Evet, Allah'ın sevmediği kul olmak, insan olmak çok büyük bir felakettir. Bir insanın yaratıcısı tarafından sevilmemesi, bir evladın annesi, babası, kardeşleri, eşi tarafından sevilmemesi nasıl büyük bir felaketse, Yüce Rabbimizin kulunu sevmemesi bunların çok üstünde çok daha büyük bir felakettir insan için. Ancak tabii ki Yüce Rabbimiz bunu felakete asla dönüştürmez. Kur'an'ımızda Allah'ımızın sevgisi bir lütuf olarak ifade edilir. Ancak Allah'ın sevmediği ifadeler bir uyarı niteliğindedir. Uyarı içeriklidir. Nerede Allah'ın sevmediği bir ibare görürsek orada bir uyarı vardır. Yani Allah bizi uyarmaktadır. Şimdi değerli dostlar, Kur'an'dan alıntılar yaparak Allah kimleri sevmez, Allah sevmediği kullarla ilgili ne düşünür, kanaati ne olur, nasıl olur? Bunların üzerinde durmak gerekiyor. Biz belki günlük hayatımızda bunları çok önemsemiyoruz. Yani Allah'ımı seviyorum, İnanıyorum ki o da beni sever. Allah bugün sevmiyorsa yarın sever gibi anlamsız, gereksiz imanımızı yaralayacak, Allah katındaki itibarımızı yerle yeksan edecek düşüncelere kapılmamak lazım. Allah'ımızın sevgisi bizim için çok önemlidir. Onun bizi sevmemesi ve bizim Yüce Rabbimizin sevgisini engelleyecek davranışlarda bulunmamız bizim için büyük bir kayıptır, felakettir, cinayettir. Allah korusun bizi, bu konuda irademizi güçlendirsin, aklımızı başımıza devşirsin. Evet, Allah'ın sevmediği bir kul olmak ne demek? Şimdi bakınız, Allah'ın sevmediği özelliklerin, vasıfların başında kibir, zulüm, bozgunculuk, israf ve toplumun kabullenemeyeceği, toplumu zarara uğratacak, toplumun aleyhine olacak, Cenab-ı Hakk'ın yasalarına, öğretilerine ters düşecek ne varsa. Evet, bütün bunlar Allah'ın sevmediği özelliklerin başındadır. Bakınız, zalimler, haksızlık edenler. Ali İmran 57. ayet. Vallahu la yuhibbu zalimin. Bu böyle zalim deyip dururuz ya değerli dostlar. Ya zalimi sevmez Allah. Sen zalimsin. Ben zalim miyim? Onlar zalimdir. Ona zulmetti. Böyle basit bir şey değil değerli dostlar. Allah insanın kendisine yaptığı yanlışı da zulüm olarak değerlendiriyor. Onlar diyor kendi nefislerine zulmedenlerdir. Eğer benim hakkım cennetse, ben cenneti yaşamak için bu aleme imtihan olmaya, olgunlaşmaya, makamımı yüceltmeye, bir takım sorumlulukla kendimi ortaya koymaya gelmişsem, Cennet nimetini elimden alıyorsam yanlışlarla, günahlarla, kötülüklerle kendime zulmediyorum demektir. Ben de zalimim. Haram işleyen bir insan, cennet hakkını kendi elinden alan bir insan, Cenab-ı Hakk'a saygısızlık yaparak, aklını kullanmadan, vicdanına danışmadan, iradesini ortaya koymadan, gelişi güzel, sorumsuz, anlamsız, ilkesiz, tutarsız bir hayat yaşayan insan kendisine zulmediyor demektir. Evet, başkasının hakkını yemek, onu kandırmak, aldatmak, hakkına tecavüz etmek, yalan söyleyerek toplumu fesada uğratmak, toplumun huzurunu bozmak, bütün bunlar zulümdür. Davranışlarımızı bu başlık altında değerlendirmeliyiz. Ne yapıyorum, ne ediyorum? Acaba bu yaptığım iş zulüm kapsamında değerlendirilir mi? Acaba ben bu şekilde kendime, aileme, topluma zulmediyor oluyor muyum? Evet, oluyorsam Allah beni sevmez. Çünkü Allah zalimleri sevmez. Değerli dostlar, Allah kibirlenenleri sevmez. Nisa suresi 36. ayet. İnna Allah la yuhibbu men kâne muhtalen fehuren. Evet, kimse böbürlenemez. Kimse neyle böbürleniyorsun? Kendinin nesini beğeniyorsun? Her şeyi sana veren Allah. Bakınız, bir insan çok büyük bir alim olabilir. Hafızası çok güçlü olabilir. Ama o hafızayı ona veren, o zekayı ona lütfeden, aklını işleten, o iradeyi veren Allah'tır. Seni orada Cenab-ı Hak istihdam ediyor. İstihdam etmek için bu kabiliyetleri sana vermiş. Kimse zekasıyla böbürlenemez. Çünkü zeka Allah'ın vergisidir. Parayla satın alınacak bir şey değil. Çalışarak elde edilecek bir şey değil. Ya kafam çok çalışmıyor, gideyim şu marketten 250 gram zeka alayım. Böyle bir şey yok. Bu tamamen Yüce Rabbimizin takdiriyle sana verilen bir nimettir. Senin vazifen bu nimeti değerlendirmektir. Bununla ona buna caka satmak değil. Ben çok alimim, ben şöyle bir profesörüm, ben şu konunun uzmanıyım, dünyada ilk beşe girerim. İstersen bire gir, istersen birinci ol. Ama bu Allah'ın bir lütfudur. Bununla böbürlenemezsin. Bildiklerinin doğruluğunu savunursun, iddiada bulunursun. Yani ben böyle doğru olduğuna inanıyorum dersin. Ancak bu işi bir tek ben biliyorum. Ben varım, ben yaparım. Yok böyle bir şey. Ben sadece Cenab-ı Hakk'a hastır. Allah böbürlenenleri sevmez. Değerli dostlar, bozguncular, fesat çıkaranlar, innallâhe lâ yuhibbul müfsidîn. Toplumu fesada uğratan, ondan ona nakliyecilik yapan, Ahmet'in Mehmet'e güvenini sarsacak dedikodu üreten, yanlış bir haberi hemen kabul edip, hemen kapıp taşımaya başlayan, yani toplumun huzurunu bozacak, sıkıntı üreten ve kötülük üreten, toplumu yaralayan, toplumun ahlakını menfi anlamda etkileyen ne kadar çalışma varsa, etken varsa bunları icra eden insan müfsittir. O toplumu fesada uğratandır. Bu kimseleri Cenab-ı Hak sevmez. Evet değerli dostlar. Çok önemli bir şey bakın. Araf suresi 31. ayet. İnne Allâhe lâ yuhibbul müsrifîn. İnnehu lâ yuhibbul müsrifîn. Birkaç yere geçer bu hu zamiri Allah işte. O israf edenleri sevmez. Allah müsrifleri sevmez. Cenab-ı Hak savurganca yaşayanları sevmez. Değerli dostlar. Çünkü israf bir başkasının hakkını yemektir. Afrika'da milyonlarca insan aç, sefil. Sen nasıl çöpe atarsın? Bir yolunu bulup göndereceksin. Senin işin bu. Komşunun evinde açlık var, sefalet var. Şimdi Türkiye'de ciddi fakr zaruret var. Yapamazsın sen israf. Evet. İhtiyacından fazla gereksiz yere harcama yapamazsın. Biz israf neyi zannediyoruz biliyor musunuz değerli dostlar? Yediğimiz yemeğin tabağın dibine yemek bırakmak israftır. İşte bir parça ekmeği çöpe atmak israftır. İşte çöpe her atılan her şey israftır. Değerli dostlar, elbette ki o da israftır. Esas büyük israf nedir biliyor musunuz? İhtiyacımız olan şeyleri satın almak. Evlerimizi şişirmek. Evet, bir adamın 40 çift ayakkabısı oluyor. Bir kadının 100 çift ayakkabısı oluyor. Böyle bir şey olabilir mi? Öbür taraftan komşusu delikli ayakkabı giyiyor. İşte israf, işte cinayet, işte felaket. Seni Allah nasıl sevecek? Neyini sevecek? Sevmez. Yani benim gardırobumda, ayakkabılığımda 40 çift ayakkabım olacak. Her birine 40 günde bir sıra gelecek. Hala nasıl bir ayakkabı alsam onu düşüneceğim. Komşum delik ayakkabı giyecek. Komşumun çocuğu yırtık lastikle okula gidecek, ayakkabıyla okula gidecek. Kışın ayağını ısıtacak bir ayakkabı alamayacak. Efendim ondan sonra bu ayakkabılıkla, bu kafayla, bu zihniyetle Cenab-ı Hak beni sevecek. Değerli dostlar bakınız. İsrafın olduğu yerde Allah sevgisi olmaz. İsrafın olduğu yerde dostluk da olmaz, düşmanlık olur. Siz zannediyor musunuz ki çok güzel bir evim olursa, modern bir ev yapmışım, böyle şatafatlı, çok büyük donatmışım, bütün millet benim evimi konuşuyor, parmakla gösteriyor. Filan kes köyde bak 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 5 katlı bir ev yaptı, şöyle donattı, böyle donattı. Bütün millet benim evimi konuşuyor. Lüks bir araba, herkesin dilinde. Siz zannediyor musunuz ki bunlar sizin itibarınızı yükseltiyor? Bütün bunlar düşmanlığı artırır değerli dostlar. Cenab-ı Hak Ona göre insanı yaratmış. Çevrenizdeki insanların düşmanlığını kazanmak istiyorsanız israf edeceksiniz. Fiyak atacaksınız, caka satacaksınız. Çevrenizdeki insanların dostluğunu, yakınlığını istiyorsanız paylaşacaksınız. Evet değerli dostlar. Komşularınızın, yakınlarınızın, çevrenizdeki insanların dostluğunu kazanmak için paylaşacaksınız ve bu şekilde de Yüce Rabbimizin sevgisine, rahmetine mazhar olacaksınız. İsraf ederseniz, hak yerseniz, etrafınızda olup bitenleri görmez de sadece kendi egonuzu tatmin etmek için sürekli harcamalar yaparsanız müsrif olursunuz. Bu durumda da Allah sizi sevmez. Allah'ın sevmediği kullarından olursunuz. Evet değerli dostlar. Vallahu la yuhibbu külle muhtalin fehur. Bu ayeti daha önce de okumuştuk. Yine Nisa suresinin 30. ayeti. Burada Hadid suresi 23. ayette geçiyor. Değerli dostlar, hepimizi Cenab-ı Hak yaratmıştır. Kabiliyetlerimizi bize O vermiştir. Biz bu kabiliyetlerle, bu imkanlarla Yüce Rabbimizin sevgisine mazhar olmak durumundayız. Eğer toplumun kabulleriyle örtüşmeyen, topluma zarar verecek, kendimize, ailemize, çocuklarımıza, etrafımıza, doğaya, dünyaya ne varsa değerli dostlar zarar verecek, hepsi Cenab-ı Hakk'ın tasvip etmediği şeylerdir. Kur'an'ımızda Allah'ın tasvip etmediği şeyleri, Yüce Rabbimizin öğretileriyle örtüşmeyen davranışları eyleme döken, hayata geçiren insanları Allah sevmez diyor. Evet, Allah'ın sevmediği insan olmak büyük bir felakettir. Çünkü Allah'ın sevgisinin olmadığı yerde rahmet olmaz. Allah'ın sevgisinin olmadığı yerde huzur olmaz. Allah'ın sevgisinin olmadığı yerde bereket de olmaz. Allah'ın sevgisinin olmadığı yerde barış olmaz. Allah'ın sevgisinin olmadığı yerde sevgi olmaz. Eğer içinizde sevgi yoksa, insanları sevemiyorsanız, canlıları bağrınıza basamıyorsanız, doğaya, çevrenize sevgiyle bakamıyorsanız, sizde bir sevgi sıkıntısı vardır. Bu sıkıntının arkasında da Allah'ın sevgisizliği var. Demek sizin davranışlarınızda Cenab-ı Hakk'ın sevgisi yansımıyor. Demek sizin davranışlarınızın temelinde Allah'ın sevgisizliği yatıyor. Eğer Allah sizi sevseydi siz de sevecektiniz. Sevmediğinize göre Allah sizi sevmiyor. Neden sevmiyor? Çünkü Allah'ın sevmediği işleri yapmışsınız. Cenab-ı Hak sevmediği kullarından eylemez. Bu konuda irademizi güçlendirsin. Bu konuda aklımızı işletmeyi, aklımızla, vicdanımızla, vahiyle, Kur'an'la uzlaşarak Doğru, düzenli, disiplinli, güzel bir hayat yaşamayı nasip etsin değerli dostlar. Eğer değerli dostlar zulümden, kibirden, yalandan, iftiradan, bozgunculuktan uzak durursak, bu konularda kendimizi korursak, irademizi ortaya koyarak kendimizi düzeltme yolunda adım atarsak Allah'ımız da bize yardım edecek ve önümüzü açacaktır. Yeter ki irademizi ortaya koyalım, yeter ki kararlı olalım, yeter ki tevbe ederek yeni bir sayfa açalım.